Zamanında tepkisini vermeyen başına gelen şeylere de ağlamayacak. Değil mi? Bu uyanış şekli işte. Uyanamazsan daha üstüne de gelecek. Tepkini veren var mı? Yok. Sonucuna katlanacaksın. Daha bu iyi günler. Paranla bile bir şey bulamayacaksın. Niye üretime yönelmezsen artmaya devam edecek. Doğru mu? Her şeyi dışarıdan getirmeye alışmışlardı. Bütün şeker fabrikalarını kapatırken alkışladılar. Şimdi sonuçlarına katlansınlar. Yani katlansınlar derken hepimiz katlanıyoruz. Kimse değil ki. Kurunun içinde yaşla yanıyor.
Umutsuz bakıyorsunuz yani.
He?
Umutsuz bakıyorsunuz yani.
Hayır hayır, umutlu değil. Burada umutsuz diye bir şey yok. Yani sıkışan bilinç bir şey yapacak. Yapmaya yönelik. Şimdi burada kiralar çıktı. En kötü kira diyorlar 10 bin lira. Kardeşim evin yoksa ben burada yaşama demiyorum ben. Daha farklı köylerinde, daha farklı kasabalarında üretime yönelmeye döner. Bir politik olsun, insanları üretime yönelik bir projeye yönlendir. Bütün üniversitelerde herkes üniversiteye soktun. Bütün çocukları üniversiteye soktun. Şu anda çıraklıkta yapacak kalfa yok. Bak su, doğalgaz, en küçük hizmetleri yapacak insanlar yok. Herkes diyor ki üniversite mezunuyum. Hemen ben şuradan başlayayım diyor. Politika yanlış dostum ya.
Sizce peki üniversiteden mezun olan öğrenciler haklı mı bunu istemekte? Mezun oldukları alanlarda çalışmak.
O egoyla yerleştirdin. O egoyla yetiştirdin. Üniversite mezunu şimdi gidip de tarlada da çalışabilir. Çalışamaz değil. Su tesisatı da yapabilir. Yapamaz değil. Ben üniversite mezunuyum. Felsefe öğretmeniyim. Bir dernekte de öğretmenlik yapıyorum. Ama bu gönül işi. Karşılık beklemezsen bir şeylere başarabilirsin. Ben kendi işlerimi kendim yapmak için öğreniyorum. Demirciliği de öğrendim. Sıvayı da öğrendim, boyayı da öğrendim. Su tesisatını da öğrendim. Vatandaş geldiği zaman ya da gelmiyorlar. 2 günde 3 günde gelmiyor adam. Söylüyorsun 3 gün seni bekletiyor gene gelmiyor, biliyor musun? Bu sefer ne yaptık? Kendimiz öğrendik. Teknoloji bir şey var, videolar var, adam yapmış. Bakıyoruz. 2 kere yanlış, üçüncüye doğruyu buluyoruz. Tabii canım. Bağımlılığı kaldırıyoruz yani. Başkalarına bağımlılığı kaldırırsan rahat edersin. Durum böyle. Yani üniversitelerde de öyle. Üreten bilim, üreten akıl. Kimseye bağımlı kalma diyor. Sistem de öyle bak. Yaradan da bir evrim koymuş. Kimse kimseden üstün değil ki yani. Sen bu eli 3 kere yanlış yaptırırsın, 13 kere yanlış yaptırırsan 20'sinde doğru yapar ya.
Anladın mı yani? Her şey böyle, biliyor musun? Seninle benim aramdaki fark, senin kullandığın boyutu ben kullanmadığım için ben orada zayıfım. Benim bildiğim bilgiyi sen okumadığın için sen orada zayıfsın. Ya ne yapacağız? Okuyacağız. Ne yapacağız? Üreteceğiz. Ne yapacağız? Danışacağız. Ne yapacağız? Bilmediğimizi bilene vereceğiz. Bilene. Bu adama diyeceğiz ki ya arkadaşım sen burayı biliyorsan bana yardım et. Doğru mu? Bilgiyi neredeyse bilginin oraya gidip bilgiyi alıp geleceğiz. O kadar. Ondan sonra sorun yok. Liyakata da uyduğumuz zaman her şeyi bitiririz.
Vallahi vatandaşa elinde bir şey gelmiyor. Ne yapacağız yani?
Nasıl düzelecek bu şartlar peki?
Bu şartlar nasıl düzelecek? İşimiz Allah'a kaldı yani. Nasıl düzelecek?
Umutsuzsunuz yani.
Herhalde yani. Herhalde yani. 7,5 lira emekli maaşı düşün yani herhalde. Yapacak bir şey yok. Olan oldu. Ne yapacak? Nasıl düzelecek? Ekonomi, üretimle, şeyle.
Bu saatten sonra düzelmez diyorsunuz yani.
Yani nasıl düzelecek yani? Bilemiyorum ki yani. Siz söyleyin nasıl düzelecek yani.
Biz özellikle vatandaşın fikrini almak istiyoruz. Ne düşünüyorlar? Geçinebiliyorlar mı? Masrafları karşılayabiliyorlar mı?
Mümkün değil geçinmek. Mümkün değil. Mümkün değil.
Emekliymişsiniz sanırım.
Mümkün değil. Ha, burası 300 lira. Mümkün değil.
Ev kiram peki?
Ev kendimizin çok şükür. Bir de kirada olanları düşün yani.
En azından.
Allah yardım etsin. Arkadaşın çocuğunu okula kaydettirmek istiyor. 15 bin lira İmam Hatip Lisesi'ne kızını kaydettirmek 15 bin lira kayıt parası istiyor. Düşün yani. Ben daha bir şey söylemiyorum.